Her şeyimiz araba. Yani yemeğini bunda yiyorsun. Bu meslek şu anda hobi mesleği oldu. 70 saat arabanın başındayım. Neden? Peşmerge olayı var. Araca peşmerge giriyor. Şimdi misal benim abim öldü. Yurt dışındaydım, Almanya'daydım. Merhaba arkadaşlar. Herkese kazasız belasız seferler diyorum. Allah herkesi sevdiğine kavuştursun. Sadık GÜNAY kimdir? Sadık GÜNAY 1963 yılında Rize Güneysu ilçesinde doğmuş. 16 yaşına okulu bırakıp mavinlik edip bu işe başlayan bir kişidir. Bu mesleğe 1993 senesinde beton arabalarına İstanbul'da çalışıyordum. İşte oradan bıraktım. Bacanağımın şeyinde o tırlardaydı. İşte aldı beni. Ben de tırcılığa başladım. Tırcının aile hayatı yok gibi bir şey. Çünkü çocukları hanım büyütüyor. Evle bir bağlantın yok. Yani evimiz bu araba. Aile hayatımız yok gibi bir şey yani. Ben diyelim benim çocuk misal okula gitmiyor, benim haberim yok. Yani bu böyle bir aile düzenimiz yok yani. Zorlukla yaşıyorsun tabii yani her şeyimiz bu. Her şeyimiz araba. Yani yemeğini bunda yiyorsun, yatmanı bunda yapıyorsun, çayını bunda içiyorsun. Her şeyimiz araç yani, bu araba. Evden çok arabadayız. Şimdi Avrupa'da zaten genelde kamyoncu lokantaları olmadığı için mecburen dolapta yemeğimizi yiyoruz. Yani yapıp yiyoruz. Genelde işte ben de olmak üzere evde yapılan yemeklerden işte konserve yapıyor hanım. Ters çeviriyor, dolduruyor bir kavanoz. İşte alıyoruz, yolda yiyoruz. Ha Türkiye'de ama genelde kamyoncu restoranlarında yiyoruz. Şimdi dolabı tercih etmemin sebebi dolapta yediğimiz şeyi bizzat kendimiz yapıyoruz. Yani diyelim 2-3 arkadaş bir araya geliyor. Biri yemek yapar, biri pilav yapar, biri işte çay yapar. Yani kendi yaptığın şeyi yediğin için daha lezzetli oluyor, daha temiz oluyor. Çünkü kamyoncu lokantasında her yediğimiz yerde kimin ne yaptığını görmüyoruz.
Bu meslek şu anda kazandırmıyor. Çünkü bu meslek şu anda hobi mesleği oldu. Yani biz bunu bir amaç için, ev geçindirmek için, meslek için yaptık ama şu anda kazandırmıyor yani. Bir kazanç yok. Yani sebebi çünkü önüne gelen tır şoförü oldu. Yani bugün bir manav manavlığı bıraktı, tır şoförü oldu. Berber tır şoförü oldu. Kasap tır şoförü oldu. Yani bu bir meslekten çıktı. Yani biz bunu meslek için yaptık. Yani ev geçindirdik, ne bileyim çocuk evlendirdik, ev aldık, bilmem ne yaptık. Şu anda onlar yok. Yani aksesuar genelde Türkiye'de bu aksesuarlar yasak ama Avrupa'da diyelim şu üstteki lambalar 12 metreye vurduğu zaman hiçbir sorun yok. Ama Türkiye'de sorun oluyor. Neden bilmiyorum. 12 metreye vurduğu zaman normal roder kontrollerinde geçiyor. Ha, daha yüksek. Misal zaten şu anda Türkiye'de ben diyelim bu arabanın lambalarını içeriden düğmeyle kaldırabiliyorum. Ve Türkiye'deki çoğu arkadaş bunları kaldırıp gidiyor ve ben ve benim gibi bazı arkadaşlar, mesela ben 2.25 gözlük kullanmaya başladım. Neden? Ay vuruyor, sis lambalarını yakmış gidiyor. Gittiğin zaman gözüne iğne gibi batıyor. Zaten gözler yorgun. Yani bunlar hep gözlerimiz bozuyor. Bu ricam otobüslere, tırcı arkadaşlara, sis yoksa sis lambalarını yakmayın. Far ayarlarını içeriden kaldırmayın. Yani bunu normale getir, normal vursun. Yani bunu kaldırmanın bir amacı yok. Seviyorum, ben seviyorum. Yani isterim ki her şey olsun. Yani ben hobi o. Sektör ile ilgili bir soru. Yani sektör ile ilgili bir soru. Ne bileyim yani sahipsiz bir sektörüz biz. Sahibimiz yok. Yani açmaya gelirse yani şu anda diyelim ben Kapıkule'ye gittiğim zaman 70-80 saat bekliyorum. Beni orada soran hiçbir yetkili yok ki yani bu araç orada 70 saattir ne bekliyor? Yani aracımızı orada bırakıp gidemiyoruz. Misal benim evim İstanbul'da, Kapıkule 2 saatlik bir yol. Arabamı bırakıp da İstanbul'a gidemiyorum. 70 saat arabanın başındayım. Neden? Peşmerge olayı var. Araca peşmerge giriyor.
Yapmadım. Şeytan kulağına kurşun. Hiç kazam yok. 27 senedir Allah'ıma şükürler olsun ve bu neden oluyor? Dikkatli araç sürdüğün zaman, uykusuz yola çıkmadığın zaman kaza riski yok. Ha bana bir geldi sağdan vurdu, nasıl makas atacaktı, o vurdu bana, ben vurmadım yani. O bir kaza oldu, o taksi, ufak araç. Vallahi tabii ben her tür müziği seviyorum da genelde Karadenizli olduğumuz için Karadeniz müziklerini tercih ediyorum. Bazen işte çocuk CD dolduruyor, içinde ne varsa sıralan dinliyorum yani seçmiyorum müziği. Meslekte unutamadığım anı yani bu işte bir Almanya'da şanzıman indirmiştim. 3 gün orada uğraştım. Serviste o zaman 2800 euro para istediler bize. Orada bir arkadaşla beraber şanzıman indirdik. Bayağı bir eziyet çektik. Orada 3 gün kaldık. Ha ne oldu? Maliyeti düşürdük 500 liraya. Yani bilyayı aldık, kendimiz taktık. Yani orada çektiğim eziyeti unutamıyorum yani. Şimdi uykuyu elimden geldiği kadar alıyorum ama dengeli beslenme olayımız yok. Yani hiçbir tırcının yok. Çünkü neden yok? Yemek saatin yok. Bir de işte 3 saat gidiyorsun. Diyelim durup bir yemek yiyeceksin. Yağmur yağıyor, kar yağıyor, yiyemiyorsun. Arabanın içine oturuyorsun. İşte bir daha duracağın şekil yere kadar gidiyorsun. Yani düzgün bir beslenme yok. Uykumuzu alıyoruz ya. Uykuda bir sorun yok. Yani yağmur da yağsa, kar da yağsa durup uyuyabiliyorsun. Yani onda bir sorun yok. Bu mesleğin en güzel yanı benim paramla göremeyeceğim yerleri görüyorum. En kötü yanı evimizden, ailemizden, sevdiklerimizden uzağız. Bir hastan olsa işte arayıp demiyorlar, bunları bilemiyorsun. Misal benim abim öldü, yurt dışındaydım, Almanya'daydım. Anam vefat etti, Allah rahmet etsin, İtalya'daydım. Ha o zaman çalıştığım firma Allah razı olsun uçak biletlerini aldı, beni yetiştirdiler ama yani insan ister ki sevdiğin, son nefeste sevdiğinin yanında olabilmek. Ama olamıyorsun. Bu mesleğe başlamak isteyenlere tavsiyem şu olur. Bunu Avrupa'da çok görüyorum. Hatta geçen bir arkadaş şahitim. Pet şişelere idrar yapıp yollara atıyorlar.
Ve durduğumuz bir parkta senin polis Türk olduğunu anladığı zaman bizi kontrol ediyor. Her yerde çöp var, yerlere çöp atıyoruz. Yani durduğumuz yeri pisletmeyelim, çöp atmayalım. İşte pet şişelere bilmem ne yapıp yollara atmayalım. Çünkü üzerinde bilmem Erikli yazıyor, bilmem Hayatçı yazıyor, bilmem ne yazıyor. Ha bunu Türkiye'ye çalışan bir sürü ülkenin arabası var. Buradan ucuz olduğu için buradan alıyorlar. Onlar da yapıyor ama ben Türk arkadaşlardan, Türk tır şoförü arkadaşlarımdan, kardeşlerimden durdukları yere pislik yapmamalarını, çöp atmamalarını rica ederim. En uzun yolculuğum işte ilaç etmiştim. 37 gün sürdü. Makedonya, Slovenya, Romanya, Almanya. O seferim çok uzun sürdü. 37 gün sürdü. Gittiğim güzergahta işte Bulgar, Makedon, Makedon'dan Sırpüstü Romanya'ya geçtim. Tekrar oradan geri geldim Slovenya'ya, oradan geçtim Almanya'ya. Bayağı bir dolaştım yani. İşte en kötü haber dediğim gibi abim ve annem vefat ettiği zaman aldığım haber. İnsan tabii birden yıkılıyor. Yani senin işte seni doğuran, büyüten annen ölüyor, sen yoksun, mahvoluyorsun. Misal yeğenlerim oldu, torunlarım, gene yoldaydım. En güzel haber de o. Ya o anki duygun ne bileyim uçuyorsun ama yani diyorsun ki ulan bir an önce gideyim işte bir göreyim nasıl bir şey oldu, ne oldu. Torun da çocuktan çok sevildiği için <laughs> biraz merak oluyor. Misal ne yaptım, orada yanımda arkadaşlar vardı. Tabii hiçbir şey yapamıyorsun, sadece ağlıyorsun, üzülüyorsun. Yani yapabileceğin hiçbir şey yok. Ne yapabilirsin? En ilginç yüküm neydi? Mesela bu sefer yolda kaldım. En ilginç yük, araba kağıt yüklüydü. Bir çay firmasına bu sallama çaylarının kağıdı vardı. 6 saat yandan tipi vurduğu için bu aralardan kar toz halinde içeriye girdi. Mesela yükte ıslanma falan oldu. Yani öyle bir yüküm oldu. Yani ona da arkadaşlarıma dikkat, öyle tipiye falan yakalandığı zaman soluna bir araba almaya çalışsınlar. En sevdiğim yol güzergah olarak Bulgaristan, Sırbistan, Hırvatistan, Avusturya, Almanya. Çünkü yol düzgün. Ama bu yolun riski çok fazla çünkü Sırbistan'da aşırı derecede peşmerge var Hırvat kapısına. Uyuyamıyorsun, paralı parklara yatıyorsun, yine cezası var. Arabana bir kişi de olsa 3-4 bin euro Hırvat ceza kesiyor.
Ha, Roman yolunun yoruyor seni ama kapı olayı yok. Gümrük kapıları yok. Yani Macar'a girdikten sonra işte gidiyorsun Silova, normal Trabzon'dan Rize'ye gelir gibi kapı yok. Geçip gidiyorsun yani kapılarda bekleme olmuyor. Vallahi bu meslek bana en güzel yıllarım, gençlik çağlarım bu meslekte gitti. Ne kazandırdı dersek, ben şu anda olan her şeyimi, misal 3 tane çocuk evlendirdim. Söyle mesela daire aldım, köye ev yaptım. İşte ufak bir arabam var, iyi kötü. Yani bunları ben bu meslekten yaptım. Mesleğin iyi yani bu. Ne kaybetti? Gençliğim gitti. Yani ömrümüz bu arabanın içine. Yani bu otobüsle beraber ben aşağı yukarı 35 senedir arabada yatıyorum. Evet, son olarak eklemek istediğim şu. Rahmetli Saffet Ulusoy UNED başkanlığını öldükten sonra başka işte kişiler aldı. Bu meslek sahipsiz kaldı. Yani düşün, Kapıkule'ye sağ olsun devletimiz müthiş bir yatırım yaptı, büyük bir kapı yaptı. Ama kapı uçak motoru temsili, girişi dünya kadar, çıkışı egzoz kadar. Yani geliyorsun 10 araba buraya, 2 perondan Bulgar'a giriyorsun. Yani orada arkadaşlarımız ve ben çok yoruluyoruz, eziyet çekiyoruz. Yani orada işte şu anda UNED denen kuruluşun başında hangi kişi ise yani oradan gelip ilgilenmesi, Ulaştırma Bakanlığı'nın yani bu kapılarda sorunumuz çok oluyor Kapıkule'de. Ben şunu söyleyeyim, yoldaki arkadaşlarıma kazasız belasız sürüşler diliyorum, hayırlı seferler diliyorum, uykusuz yola gitmeyin, alkol almayın, Cuma gününden, cumartesi gününden alkol alıp, pazar gününden alkol alıp pazartesi yola çıkan arkadaşlar var. Allah muhafaza, bir kaza anında 48 saat kandan alkol çıkmıyor. Yani kullandığın araçta yazık, alkol çıktığı zaman kasko para vermiyor. Senin bunda hayatın var, evde bekleyen çoluğun çocuğun sevenlerin var. Alkollü araç kullanmayalım, yorgun yola çıkmayalım, dinlenelim, öyle yola gidelim. Herkese hayırlı yolculuklar, Allah'a emanet olun, kazasız belasız diyorum.